Ta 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 tam! Ve işte karşınızda yazar Hasibe.
Anne!
Abo, kız Hasibe, bu sen misin kız?
He ya, benim. Nasıl olmuşum? Kız, ben şimdi gazetede yazarlık neyim yapıyorum ya. Ondan sebep işte benim imzamı değiştirdi İlyas. Nasıl olmuşum? Güzel olmuş muyum? Olmamış mıyım? Kötü mü olmuş mu yoksam ya?
Güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş. Beğendim ha.
Ay gelinim benim, sağ olasın kuzum. Ne? Ne gülüyorsun ya? Ne gülüyorsun? Vallahi elimin tersiyle ağzının ortasına vurarım ha.
Annem. Bebeğim yanlış anlama, çok tatlış olmuşsun ama... Sen emin misin?
Ne? Eminim. Evet, ne olmuş? Ben gayet beğendim yani. Olmuş değil mi? Hayır, yazarlar böyle giyiniyormuş ya annem. Hayır, eğer yazar olaraktan böyle giyinmem icap ediyorsa ben de giyineceğim mecbur. Bir nevi üniforma yani. Ondan sebep. Evet, yeter, yeter bu kadar avarelik yeter. Artık beni çalışmak kurtartır. Çalışacağım biraz. Çantanı al oradan. Ha. Evet. Bilgisayarı alayım.
Tabii.
Evet.
Heh, Hasibe teyzeciğim ben sayfayı açtım. Sen buradan tıngır mıngır yazarsın artık.
Sağ olasın, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, şu yazımı yazayım. Herkesler bir sessiz olsun. Şu işimi bitireyim bir an önce. Dünürüme gideceğim ziyaret ondan sonra.
Kız Hasibe kız, ben de seninle geleyim mi? Ben de Şehrefi Hanım'ı bir göreyim kız.
Tamam giderik. Ama sessiz ol. Çıt çıkmayacak bak ona göre. Kontansiremi sakın ha bozmayın. Sakın ha.
Kız ben senin o yazar havalarını yerim. Bu nasıl güzel bir şapka? Bu nasıl bir güzellik ya?
Tamam ya. Yeter. Yeter pembe. Evet. Herkesler işlerinin başına haydi. Yığılma yapmayın. Ne duruyorsunuz burada? Haydi.
Anne bir dakika, fotoğrafını çekeceğim. Çok güzelsin.
Dur hele dur.